Sen aşkı ömrünce tanımadınsa, sevmek ne demektir bilemezsin sen. Bir resme bakıp da ağlamadınsa, özlemek ne demektir bilemezsin sen.
Gönlümü hamal yapıp hasretinin yükünü sen omzuma yüklerken hiç mi özlemiyorsun? Masallara aldanıp bitirdiğin öykünü gizli gizli yoklarken hiç mi özlemiyorsun? Mutluluk hakkımızdı uzaktan mı izlersin? Eski günlerimizi elbet bir gün özlersin. Yazdığım şiirleri kendinden mi gizlersin? Hep cebinde saklarken hiç mi özlemiyorsun? Vuslat ağır basardı hasret tartılsa eğer. Izdırabın ödülü senin aşkınmış meğer. Benim için özlemek ibadetle eşdeğer. Adımı sayıklarken hiç mi özlemiyorsun? Hiç mi özlemiyorsun? Hiç mi?